Selamünaleyküm. Altınözü Çarşamba Pazarı sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Son durum. Altınözü Çarşamba Pazarı sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Evet, taze soğan, maydanoz almaya geldik. Bugün sarmaçı günümüz. Hoş bulduk. Selamünaleyküm abi. Bana bir tane taze soğan, bir tane maydanoz. Evet, Çarşamba Pazarı sıfır dokuz sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Elmalar, mandalinalar. Antakya simitleri tanesi yedi buçuk.
Maydanozu nereden aldın?
Çarşamba Pazarı Altınözü sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Evet, Bursa domatesi sekiz lira. Evet, biberler, dolmalıklar, şeftaliler, muzlar, üzümler. Çarşamba Pazarı Altınözü. Domatesin kilosu sekiz lira. Bursa domatesi. Limon ne kadar?
Limon on beş.
Limon on beş. Evet, kırmızı soğan. Abi normalde on beş diyor ama on iki buçuktan veririm diyor. dört kilo alırsan elli lira diyor.
on iki buçuk.
Evet arkadaşlar, iki kilo aldık.
Evet, soğan on iki buçuk abi.
Kilosu yirmi. Evet.
Çorum soğanı. Bak maşallah bak.
Abimiz söylüyor işte.
Bak maşallah. Çorum soğanı on iki buçuk.
Altınözü Çarşamba Pazarı sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç.
Pahalı almayın. Evet.
Hacı abimiz tüm Altınözü halkını soğan almaya davet ediyor. Faydalıymış soğan.
Ben Altınözlüyüm, Yolazı köyünden.
Evet, mandalina on lira. Altınözü Çarşamba Pazarı. Bayağı bir kalabalık maşallah. Evet, Çarşamba Pazarı sıfır altı sıfır dokuz iki bin yirmi üç. Mandalina on beş lira. Kırmızı baş biber. Ne kadar biberin kilosu? yirmi beş. Acı mı? Evet, bir kilo biber aldık. Acıymış, yirmi beş.